Günaydınlar. Bugün size tavada pratik bir pizza tarifi vereceğim. Ölçülerimiz oldukça az olacak ve mayasız bir pizza hamuru hazırlayacağız. Bunun için bir kahve fincanına ihtiyacımız var ölçü olarak kullanmak adına. Evdeki herhangi bir kahve fincanınızı ölçü olarak kullanabilirsiniz. Ee, kahve fincanıyla bir buçuk kahve fincanı yoğurdumuz, üç kahve fincanı unumuz, bir adet yumurtamız, bir paket kabartma tozumuz, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağına ihtiyacımız var. E, tavalarımızı yağlayacağız. Çok az hamurumuzun içerisine koyacağız ve salçamızı açmak için kullanacağız. Pizzamızın üzerine malzeme serbest, istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Sadece burada zorunlu olarak size söyleyebileceğim kaşar olması gerekiyor mutlaka. Bir kase kadar rendelenmiş kaşarımız var ve yarım çorba kaşığı kadar da salçamız var. Onun dışında kekik, kırmızı pul biber, sucuk, salam, sosis, mısır, zeytin, istediğiniz, dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Bir adet yumurtamla bir buçuk fincan yoğurdumu çırptım. Şimdi içine unu ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Hatta ilk önce kabartma tozunu eklerseniz yoğurtla bir etkileşime de girer. Evet, şimdi de yavaş yavaş unumu ekliyorum. Evet, hamurum bütününü aldıktan sonra bu kıvama geldi. Ben bir çorba kaşığı kadar da sıvı yağ koydum içine. Daha pürüzsüz olmasını, tavaya koyarken daha çabuk yayılmasını sağlıyor. Şimdi burada önemli olan tavamızın mutlaka bir kapakla kapanıyor olması. Şu gördüğünüz tavadan iki tane pizza, yani bu boyutta iki pizzam olacak benim. Hamurum size az geliyor olabilir ama ben çok fazla kabarsın, böyle çok kalın bir pizza olsun istemiyorum. Bu yüzden bu ölçüde yaptığım hamur miktarını orta boy iki tane tavaya paylaştırıyorum. Yağ sürdüğüm tavamın içerisine hamurumun yarısını aldım. Arkasını genellikle sıvı yağ batırarak yağladığım kaşık yardımıyla tavamın her tarafına hamurumu yayacağım. Evet, o hamurumu iki adet tavaya böldüm. Aşağı yukarı aynı ölçüde tavalarım. Hamur size sakın ince gelmesin. O bekledikçe ve pişerken biraz daha kabaracak ve biraz daha kalınlaşacak. İnce oldu, olmaz, kurur gibi şeyler aklınıza gelmesin. Ve elimdeki bütün malzemeyi iki tavaya böleceğim ben. Bir çorba kaşığına yakın salçam vardı. O salçanın içerisine Bir çorba kaşığına yakın yine sıvı yağ, bir çorba kaşığından biraz daha az su koydum ve onunla salçamı açtım. Şimdi içine kekiğimin yarısını ekliyorum. Hamuruma tuz koymadım farkındaysanız. Üzerindeki malzemelerin tuzu yeterli olacaktır. Salçam tuzsuz olduğu için birazcık domates salçası bu arada kullandığım salça. Şimdi bu iki tavaya, tavadaki hamurumun üzerine bu salçayı kaşık yardımıyla ya da istiyorsanız fırça yardımıyla süreceğim. Taban kısmını oluşturuyorum. Evet, salçamı hamurumun üzerine tamamen yaydım. Diğer tavama da aynı işlemi yaptım. Şimdi buradaki püf nokta aslında, püf noktalardan bir tanesi bu aslında. E, biliyorsunuz pizzanın üzerine dökeriz biz kaşarı fırında yaparken. Ama burada en alt tabana dökmemiz gerekiyor. Arkasından malzemenizi istediğiniz şekilde, istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Ben sucuk, mısır, biraz zeytin kullanacağım. Yeşil biber doğradım çok az. Kırmızı kapya biber doğradım birazcık. Ve bir domatesin kabuklarını soyarak minik minik doğradım. Yani biraz daha renklendirdim. Biraz önce dediğim gibi bu iş size kalmış. Üzerine de şimdi kırmızı pul biber ekiyorum. Ve yine kekik gezdiriyorum. Evet, tavamı ocağın üzerine aldım. Orta ocağın üzerine koydum. Ee, ve ocağın altını açtım. E, son noktaya kadar da kıstım. En kısık ayarda şu anda. Ve e, tavamın kapağını kapatıyorum. yirmi beş dakika boyunca tavamın kapağını bir daha açmayacağım. yirmi beş dakika sonra kenarından bir kontrol yapabilirsiniz. Altı kızarmışsa pizzanız pişmiş demektir. Ama onun haricinde tavamızı yirmi beş dakika boyunca açmamamız gerekiyor. Şöyle altını göstereyim size. Evet, hamur falan olmuyor. Sakın merak etmeyin.